Milyar eurodan daha fazla bir katkıda bulunduk ve bu desteğe devam etmeliyiz.
Billion in humanitarian aid, and we must continue the support. We must continue this support with a new focus on reconstruction.
Bu desteği tabii ki yeni bir odakla gerçekleştirmeliyiz. Yeniden yapılanmaya odaklanmalıyız ve bu tabii ki adım adım uygulanacak bir yaklaşım olmalı.
This will be a step-for-step approach. And we would need to start a discussion on sanctions relief, but this can only happen if real progress on a peaceful transition is seen on the ground.
Bütün bunları yaparken aynı zamanda müeyyidelerin kaldırılmasından da bahsetmeliyiz. Ancak tabii ki gerçek anlamda barışçıl bir geçiş dönemi yaşanırsa bu mümkün olabilecektir.
Indeed, the fall of the Assad regime gives hope to the Syrian people, the hope of returning to their homes and rebuilding their lives.
Esad rejiminin yıkılışı aslında dediğim gibi Suriye halkına bir ümit veriyor. Evlerine geri dönme, hayatlarını yeniden inşa edebilme ümidi.
It's the most natural feeling there is.
Bu olabilecek en doğal duygu.
However, the lack of predictability demands utmost caution.
Ancak tabii ki öngörülebilirlik olmadığı için çok dikkatli hareket etmek gerekiyor.
Therefore, one thing is very clear. All returns must be voluntary, safe, and dignified.
Dolayısıyla net olan bir şey var. Bütün geri dönüşlerin gönüllü, güvenli ve onurlu bir biçimde gerçekleşmesi gerekiyor.
And we are working with the UNHCR to make sure that the necessary conditions are met.
Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği ile birlikte çalışarak gerekli koşulların yerine getirildiğinden emin oluyoruz.
President Erdogan, Turkey has an essential role to play in stabilizing the region.
Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin gerçekten burada çok önemli bir rolü var. Bölgenin istikrarı için, bölgeye istikrar gelmesi için çok önemli bir rolü var.
Together, we must also remain vigilant against terrorism. The risk of a Daesh resurgence, particularly in eastern Syria, is real.
Terörizme karşı birlikte çok dikkatli olmalıyız. Özellikle de Doğu Suriye'de DAEŞ'in yeniden canlanması riski var.
We cannot let this happen. And Turkey's legitimate security concerns must be addressed.
Bunun olmasına izin veremeyiz. Türkiye'nin de meşru güvenlik endişelerine mutlaka cevap verilmesi gerekiyor ve bunların karşılanması gerekiyor.
At the same time, it is important to allow all Syrians, including all minorities, to be safe.
Aynı zamanda tüm Suriyelilerin, bütün azınlıklar dahil olmak üzere güvende olmasını da sağlamak gerekiyor.
President Erdogan, today we also discussed the relationship between Turkey and the European Union.
Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan, bugün aynı zamanda Türkiye ve Avrupa Birliği arasındaki ilişkileri değerlendirme fırsatımız oldu.
Our relationship is as rich as it is complex.
Bizim ilişkimiz karmaşık olduğu kadar da zengin bir ilişki.
But one thing is clear, it is moving forward.
Ancak net bir şey var, ileriye doğru devam eden bir ilişki.
For good reasons, one of my first travels at the beginning of my second mandate brings me here to Ankara.
Bu sebeplerden dolayı da ikinci görev süremin başında ziyaretlerimin ilkini Ankara'ya yapıyorum.
Our economic relationship is stronger than ever.
Ekonomik ilişkimiz gerçekten her zamankinden çok daha güçlü.
The numbers speak for themselves.
Rakamlar zaten kendini ifade ediyor.
Trade between us hit a record high of 206 billion euros last year.
Aramızdaki ticaret 206 milyar euroya geçtiğimiz yıl ulaştı ve bu bir rekor.
The European Union is Turkey's largest
Avrupa Birliği Türkiye'nin aynı zamanda en büyük ticaret ve yatırım ortağı.
trade and investment partner. So our intention is to strengthen this further.
Dolayısıyla niyetimiz bunu daha da ileriye taşımak ve güçlendirmek.
We launched a new high-level dialogue on trade last June, and we will now start a high-level dialogue on the economy.
Yeni bir üst düzey seviye diyalog gerçekleştirdik geçtiğimiz Temmuz ayında. Şimdi de ekonomi konusunda bir üst düzey diyalog mekanizması başlatacağız.
And we are also exploring opportunities for renewed engagement with the European Investment Bank in Turkey.
Aynı zamanda Avrupa Birliği Yatırım Bankası'nın Türkiye'de yeniden angaje olması için çalışmaları başlatacağız.
I also look forward to resuming discussions on a modernized customs union.
Bu çerçevede güncellenmiş bir gümrük birliği ile ilgili olarak bu müzakereleri başlatmayı ben de büyük bir istekle bekliyorum.
We both have a lot to gain here. However, as we discussed, progress will require stronger efforts.
Tabii ki burada ilerleme olacak ancak bunun için gerçekten güçlü bir çaba sarf etmek gerekiyor.
Specifically, we need to address a number of trade barriers. I asked my commissioner, Maroš Šefčovič, to work on this immediately together with you.
Ticaret engellerine mutlaka değinmeliyiz. Komisyon üyesi Šefčovič'in sizinle birlikte bu konuda çalışmasını özellikle rica ettim.
We also discussed the need to prevent the circumvention of our sanctions against Russia.
Aynı zamanda Rusya'ya karşı uyguladığımız müeyyidelerin bypass edilmesiyle ilgili konuları da değerlendirdik.
And of course, it is also important to re-establish talks with Cyprus within the UN framework.
Tabii ki Kıbrıs'la ilgili olarak Birleşmiş Milletler çerçevesinde müzakereleri devam ettirmeliyiz.
I want to acknowledge that Turkey has consistently shouldered the responsibility of hosting millions of Syrian refugees over the years.
Türkiye'nin sürekli ve daima milyonlarca kişiye ev sahipliği yaptığını biliyorum bu yıllar içerisinde.
And we have stood by you in this effort.
Bu çerçevede biz de bu çabanızda sizin yanınızda durduk.
Since 2011, the European Union has provided nearly 10 billion euros to support refugees and the hosting efforts of local communities.
2011 yılından bu yana Avrupa Birliği neredeyse 10 milyar euroyu mültecilerin ve ev sahibi toplumun desteklenmesi için sağladı.
I am very pleased to announce today that an additional 1 billion euros for 2024 is on its way.
Bu çerçevede çok büyük bir mutlulukla şunu duyurmak istiyorum. İlave bir 1 milyar euro 2024 için şu anda tahsis edilmiş durumda.
This will support, among others, healthcare and education of refugees in Turkey.
Bu başka şeylerin yanı sıra mültecilerin sağlık sistemini ve eğitim çalışmalarını destekleyecek.
It will continue to contribute to migration and border management, including voluntary returns to Syrian refugees.
Aynı zamanda göç ve sınır güvenliği konularına odaklanacak ve aynı zamanda Suriyeli mültecilerin gönüllü dönüşüne desteklenecek ve sahada gelişmeler devam ettikçe bu 1 milyarı Suriye'deki ihtiyaçlar ortaya çıktıkça onlara da tahsis edebiliriz.
And as things evolve on the ground, we can adapt this 1 billion to the new needs that might occur in Syria. Turkey continues to be a key partner in managing migration along the Eastern Mediterranean route.
Türkiye gerçekten göç yönetimi konusunda Doğu Akdeniz rotasında son derece kilit bir ortağımız.
It is crucial that we work together on our shared priorities and deepen our cooperation on border management, the fight against migrant smuggling, and on visas.
Bu çerçevede paylaştığımız öncelikler için birlikte çalışmak ve sınır yönetimi, göçmen kaçakçılığıyla mücadele ve vize konularındaki çabalarımızı daha yoğunlaştırmalıyız.
There is a lot of work ahead of us, and I look forward to continuing our good cooperation, both in supporting a Syrian-led and a Syrian-owned political transition, and in deepening the relationship between Turkey as a candidate country and the European Union.
Önümüzde çok yoğun çalışmalar var ve bu çerçevede iyi işbirliğimizi devam ettirmeyi ben de büyük bir istekle bekliyorum. Hem Suriyelilerin yönlendirdiği hem de Suriyelilerin sahiplendiği bir siyasi dönüşümü desteklemek ve aynı zamanda bir aday ülke olarak Türkiye Avrupa Birliği arasındaki ilişkiyi derinleştirmek için.
I think together we can achieve a lot for our people, for the region, and beyond.
Halklarımız için, bölge için ve bunun da ötesinde çok fazla şeye ulaşabileceğimize inanıyorum.
Thank you. Dankeschön.
Teşekkürler.
İnsanlığı ve dünyamızı kendi ellerimizle fosilleştirmeyelim. Seyirci kalıp felaketin olma.